Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Hayber'den dönüyor. Başka bir rivayet Hudeybiye dönüşü olduğu da var. Gece yürüyorlar, yürüyorlar, yoruluyorlar. Fecre doğru duruyorlar, dinlenecekler. Durdular, uyudular. Fakat yorgunlar, Hayber'den dönüyorlar. Hayber'i fethetmişler, Yahudi'ye karşı büyük bir cihat verilmiş. Tabii uyuyunca dalıyorlar uykuya o kadar ki güneş doğuyor. Buhari'nin rivayetinde فَمَا أَيْقَظَنَا اِلَّا حَرُّ الشَّمْسِ. Yani güneş doğmuş artık. Onların gözlerine vuruyor, yüzüne vuruyor. İlk Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz uyanıyor. 2, 3, sonuncu, dördüncü olarak da Ömer radıyallahu anh uyanıyor. فَلَمَّا اسْتَيْقَظَ Umar, ne zaman Hazreti Ömer uyanıyor, artık sabah namazı geçmiş, kılamamışlar vaktinde. O zaman فَمَا زَالَ يُكَبِّرُ وَيَرْفَعُ صَوْتَهُ بِالتَّكْبِيرِ hatta isteykaza li savtihi en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ömer tekbir getirmeye başlıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yani sesini o kadar yükseltiyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da o sesle uyandırıyor. Normalde sahabi Efendimiz Aleyhisselam'ı uyandırmaz. Onlar kalkar, Resulullah Aleyhisselam beklerler ki kendi kalksın. Niçin? Belki Efendimiz Aleyhisselam rüyada vahiy görüyordur. Onun rüyası da eğer vahiy geliyorsa ona, rüya görüyorsa o rüya da vahiydir. Lakat sadakallahu rasulehu rüya bil hak. Yani o rüya bizim rüyamız gibi değil. Onun için Efendimiz'i uyandırmıyorlar. Ama Hazreti Ömer radıyallahu anh onda öyle bir nedamet, öyle bir hal var ki Ya Rabbi, Ömer nasıl olur da sabah namazına kalkmaz? Ömer radıyallahu anh Hayber'den geliyor. 18 yaşında bir delikanlı değil. Bazen yaya yürüyor, bazen devenin üzerinde. Yorulmuşlar. Gece boyu yürümüşler. Bir noktaya gelmişler. Biraz istirahat edelim derken nöbetçi hepsi dalıyor. Hepsi uyuyor. Sabah güneş doğuyor. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh uyanıyor. Onun tekbir getirdiği rivayeti de var. Ama burada sadece Ömer radıyallahu anh rivayet ediliyor. Fekebbara ve rafa'a savtehu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yani sanki bir vecd hali. Öyle ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem la dayra diye onları teselli ediyor.
Yani cemaat noktasında Efendimiz Aleyhisselam'ın sahabeye olan tembihatı var. Cemaatin önemine dair. Ama şimdi Hazreti Ömer'de radıyallahu anh sahabede öyle pişmanlık, öyle nedamet, öyle hüzün var ki neredeyse kendilerinden geçmişler. Tekbir getiriyorlar. Allahu Ekber diyorlar. Hazreti Resulullah Aleyhisselam onları teselli ediyor. Oradan gidiyorlar. İrtehilu buyuruyor Efendimiz. Girin buradan. Sonra ileride cemaatle namazı kaza ediyorlar. Eğer orada olanların hepsi sabah namazını kılamadılar, kazaya kaldıysa cemaat olur. Yoksa kaza namazı cemaatle olmaz, mekruhtur. Çünkü insanlar der ki bak falan hoca namazı kazaya kaldıysa o zaman bizimki de kalır diye namaz noktasındaki o ehemmiyet, o şuur onu kaybederler. Yani havaalanına gideceksin, saati kuruyorsun. Değil mi? Niye? 300 liralık bilet yanar diye. Peki sabah namazı cennetin bileti. Saati kuruyor musun ona göre? Allah Teala huzuruna davet ediyor. Havaalanı mı daha önemli yoksa cennetin bileti mi? Sahabe-i kiramda radıyallahu anh böyle bir hassasiyet var. Onun için Hazreti Ömer radıyallahu anh neredeyse kendinden geçmiş. Ya bu çağın Müslümanı sabah namazı üzerinden geçiyor. Saati kurmuyor, kuruyor belki kalkmıyor. Eğer bu acılar yoksa yürekte o zaman imanda bir zafiyet hali var demek. Yani sabah namazına kalkamayınca ne yapmalı? Bir namaz geçtiyse bir ömür o acıyı yürekte taşımalı. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh o iman namaz geçince böyle bir hal. Şimdi adam evi gitti, araba gitti, her şey gitti, her şeyi kaybetti. Onda böyle bir deli divane hali görürsünüz. Ama sahabede o yok. Mal gitmiş, mülk gitmiş. Ne zaman musibeti musibet görüyorlar? Eğer dine gelirse. Hani diyor ya Hazreti Ömer radıyallahu anh, elhamdülillah musibet dinime gelmediğinden dolayı sana hamdolsun Allah. Mala gelsin, mülke gelsin ama bela dinime gelmesin diyor. İşte bu şuura sahip olunca Müslüman, Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh, ondaki o imanın derinliğine ulaşınca sabah namazına kalkmak problem olmayacak. Ömürde bir defa kazaya kalırsa da böyle bir acı olacak.